Anneciğim. Benim anneciğim Vedat. Anne nasıl aramam seni? Yarın anneler günü. Yani şu olanları unutamaz mıyız? Hepsi geldi geçti işte. Anne. Ben seni üzdüğüm için çok özür dilerim. Hepsi saçma sapan şeylerdi. Ben de seni çok seviyorum anne. Yok. Anne bir şeyim yok. Anne, ya, anneler günü yarın, o yüzden aradım seni. Olsun yarın yine ararım. Ya da arayamam. Bilmiyorum anne, görev falan var belki. Bilmiyorum.
Vallahi çok iyi akıl etmişsin babacığım. Aslında var ya, platin rengine falan boyasan saçlarını süper olur. Hatta ön tarafına meç attırırsın.
Sen bu saçımı boyama meselesiyle niye bu kadar ilgileniyorsun?
Aa, destekliyorum seni işte. Ne var bunda? Hem sen de güzel durursa ben de portakal renginde boyatacağım saçlarımı.
Portakal rengi mi? Sarıya boyattığın yetmiyor, bir de portakal rengine mi boyatacaksın?
Anne seni çok öpüyorum. Anne. Babama onu çok sevdiğimi söyler misin? Elveda anne. Hayır anne, şaka, şaka yapıyorum. Hoşça kal anne.
Tamam. Bu kadar gevezelik yeter, anlaşıldı mı? Oğlum, Berber Kadri'yi odama gönder.
Emredersiniz komutanım.
Şu hale bak. Saçımı istediğim renge boyatamıyorum. İstediğim üniversiteyi yazamıyorum. Sevgilim yok. Ne biçim hayat bu ya? Bazen çok kıskanıyorum seni. Özgürsün. Saçını istediğin renge boyatabiliyorsun. Sevgilin var. Benim kedim bile yok.
Ya ne saçmalıyorsun Suzi? Ben Kadri'ye ne diyeceğiz diye düşünüyorum. Sen bana kelimeli diyorsun ya.
Ne kızıyorsun canım? Herkesin derdi kendine yeter.
Seninki de dert mi ya? Kadri'nin başına gelen düşman başına gelmesin ya.
Aman olan olmuş bir kere. Unutsun kızı, başka çaresi mi var?
Oldu canım. Adamcağız sırtından bıçaklandı. Hayatı kaydediyorum sana ya.
Ha? Ben de sizi arıyordum. Aman efendim, dünya güzeli de buradaymış.
Bir de seninle uğraşamayacağım Vedat. Yani bir sen eksiktin. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Ne oluyor buna be? Sanki ona söyledim ha.
Bugün herkes benimle uğraşıyor. Sakın sen de üstüme gelme Vedat.
Gelmem. Tam tersine seni bugün çok mutlu edeceğim Suzi.
Anlamadım. Nasıl yapacaksın onu?
Bak Suzi. Hayat yolu sarptır, engebelidir, dikenli tellerle doludur. Aile baskısı, sosyal baskı, örf, adet, gelenek bazen bizi yanlışa sürükler. Ve böylece en yakınımızdaki güzellikleri bile göremeyiz Suzi.
Bak Vedat, bugün hiç havamda değilim. Bir şeyler çeviriyorsan bugün zamanı değil.
Şşş, yok. Hiçbir şey çevirmiyorum. Vallahi. En hakiki hislerimle karşındayım. İnan bana Suzi. Şimdiye kadar hiç görmediğin kadar samimi bir Vedat var karşında.
Of Vedat, ne geveliyorsun ağzında?
Seni seviyorum Suzi. Hem de çok seviyorum.
Ya gelme öyle üstüme küçük Hüsamettin, gelme.
Bebeğim, bebeğim. Ne olur dinle beni bebeğim. Bu öylesine güçlü bir aşk ki. Çok korktum, sakladım. Aslında doğruyu söylemek gerekirse babandan sakladım. Ne de olsa albay canıma okur.
Ya kalk yerden lütfen. Bir gören olacak, başıma iş açacaksın.
Suzi, çok değil, sadece bir gün ver. Beni öylesine mutlu edeceksin ki. Hatta bir şarkı vardır senede bir gün diye. Ben de senden sadece bir gün diliyorum. Bu öylesine büyük bir aşk ki. Bana vereceğin bir gün beni ömür boyu mutlu edecek Suzi.
Kamera şakası bu değil mi? Nerede diğerleri? Şimdi şuradan çıkıp gülecekler değil mi? Hiç komik değilsin Vedat.
Bu aşkı neden esirgiyorsun benden? Benden. Seni bu kadar çok seven Vedat'tan. Çok şey mi istiyorum ya?
Yeter Vedat, uzatma artık. Hadi çıkın ortaya, ben gidiyorum.
Hayır! Gidemezsin! Ölümü çiğnemeden gidemezsin Suzi!
Ya yeter ya, çattık deliye.
Zalim kadın! Aşkımın değerini anlamadın. Ölünce kabrime gelme istemem. İstemem. Sarı saçlarını kabrime sürme istemem.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.